Birinci soru. Verilen şekil örüntüsü devam ettirildiğinde bu örüntünün kaçıncı adımındaki kare ve üçgenlerin sayılarının toplamı 13 olur. Şimdi birinci adımda bir kare, bunun bir fazlası iki tane üçgen var. İkinci adımda iki kare, 2'nin bir fazlası 3 tane üçgen var. Üçüncü adımda 3 kare, 3'ün bir fazlası 4 tane de üçgen var. Şimdi kaçıncı adımda kare ve üçgenlerin sayıları toplamı 13 olur diye sormuş. Altıncı adımda 6 tane kare olur. Bunun bir fazlası 7 tane de üçgen olur. 6 ile 7'nin toplamı da 13 olur. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru, işleminin sonucu kaçtır? Önce parantez içini yapalım. 105'i 3'e bölünce 35 olur. 3 üzeri 3 de 3 çarpı 3 çarpı 3 27 olur. 35'ten de 27'yi çıkardığımızda sonucu 8 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru. Her birinde eşit sayıda gömlek dikilen 7 makine ile toplam 2807 adet gömlek dikilmiştir. Buna göre bu makinelerden biriyle kaç adet gömlek dikilmiştir? 2807'yi 7'ye bölmeliyiz. 4 kere 7 28 olur. 0'ı indiririz. 0'da 7 olmadığı için buraya da 0 yazarız. 7'yi indiririz. 7'de 7 bir keredir. 1 kere 7 7. Evet, işlemin sonucunu 401 olarak bulduk. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. 5 basamaklı sayısı ve 4 basamaklı sayısı ile yapılan çıkarma işlemi aşağıda verilmiştir. Buna göre yıldız artı üçgen artı kare işleminin sonucu kaçtır denmiş. İşlemi takip edelim. Yıldızdan 1 çıkmış, 4 kalmış. Yıldız 5'tir. Evet, yıldızı bulduk. Sonra 7'den üçgen çıkmış, 8 kalmış. Burada eldeli işlem var. Bu 4'ten bir onluk alırsak 3 olur. Burası 10 olur. Bu 10'dan bir onluk alırsak burası 9, burası 17 olur. 17'den 9 çıkarsa 8 kalır. Dolayısıyla üçgen 9 olmalıdır. Devam edelim. Sonra 9'dan 9 çıkınca 0 kalır. Evet, bu karede 0 olmalıdır. Burada 3 var. 3'ten 1 çıktı 2. 1'i de indirdik. Evet. 5, 9 ve 0'ın toplamı da 14 eşittir. Doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soru. Görseldeki abaküste 7 basamaklı bir doğal sayı modellenmiştir. Bu abaküsün 10 binler basamağından 3 boncuk alınıp birler basamağına, milyonlar basamağından ise 2 boncuk alınıp yüz binler basamağına takılacaktır. Buna göre boncuk takma işlemi tamamlandığında abaküste modellenen sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Evet. 10 binler basamağından 3 boncuk alırsak 10 binler basamağındaki boncuk sayısı 4 olur. Bu 3 boncuğu birler basamağına koyarsak 5 tane vardı. 3 tane daha gelince 8 olur. Milyonlar basamağından 2 boncuk alırsak burada 2 tane kalır. Yüz binler basamağına takarsak 2 boncuğu burası 5 olur. Evet. Diğerleri aynen yazıldığında sayımız 2.540.158'e eşittir. Doğru cevap A şıkkıdır. 6. soru. Verilen bölme işleminde bölüm dairedir. Bu bölme işlemi bölünen ve bölen sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak yapıldığında ise bölüm üçgendir. Buna göre daire eksi üçgen işleminin sonucu kaçtır? Önce şu haliyle işlemin sonucu kaç onu bulalım. 23'ün içerisinde 16 bir keredir. 1 kere 16 16. Çıkardığımızda 7 kalır. 0'a indiririz. 70'in içerisinde 16 4 keredir. 4 kere 16 64. Çıkardığımızda 6 kalır. 4'e indiririz. 64'ün içerisinde 16 4 keredir. 4 kere 16 64. Evet. Buradaki daireyi 144 olarak bulduk. Şimdi bölüneni ve böleni en yakın onluğa yuvarlayalım. 2304'ü en yakın onluğa yuvarladığımızda 2300 olur. 16'yı da en yakın onluğa yuvarladığımızda 20 olur. Şimdi tekrar bölme yapalım. 1 kere 20, 20, 30'un içerisinde 1 kere 20, 20, 100'ün içerisinde ise 5 kere 20, 100. Evet, 115 olarak bulduk üçgende. 144'ten de 115'i çıkardığımızda işlemin sonucunu 29 olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. 7. soru. Bir lokanta bir hafta sonu düzenlediği kampanya ile cumartesi günü gelen her bir müşteriye 3 dilim, pazar günü gelen her bir müşteriye ise 4 dilim baklava ikram etmiştir. Bu lokanta cumartesi günü 342 dilim, pazar günü ise 296 dilim baklava ikram etmiştir. Buna göre bu iki günde lokantaya gelen müşterilerin sayılarının toplamı kaçtır? Evet, cumartesi günü her müşteriye 3 dilim hediye ediliyordu. 342'yi 3'e bölelim. 1 kere 3, 3. 1 kere 3, 3. 12'nin içerisinde 4 kere 3, 12. Demek ki cumartesi günü 114 müşteri gelmiş. Pazar günü ise her müşteriye 4 dilim ikram ediliyordu. 29'u 4'e bölersek 7 olur. 7 kere 4, 28. 16'yı 4'e bölersek de evet 4 olur. Şimdi cumartesi 114, pazar 74 müşteri gelmiş. Bu ikisini topladığımızda hafta sonu 188 müşteri gelmiştir. Doğru cevap C şıkkıdır. 8. soru. Aşağıdaki eş şekiller eş parçalara ayrılarak bir kesir modellenmiştir. Bu modelde yeşile boyalı parçaların temsil ettiği kesir aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, 3 tane tam var. Bir tane de 1 bölü 4 var. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirdiğimizde 13 bölü 4 buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 9. soru. Bir evin bazı bölümlerini boyamak için kullanılan boyaların kilogram cinsinden miktarları tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı mutfak için 2 kilogramdan az boya kullanılmıştır. Şimdi 9 bölü 4 2 tam 1 bölü 4'tür. Yani 2 kilogramdan fazladır. Dolayısıyla A şıkkı yanlış. Doğru cevap A şıkkı olacak. Diğer şıkların doğru olduğunu görelim. B şıkkı oturma odası için 4 kilogramdan az boya kullanılmıştır. Şimdi oturma odası 19 bölü 5. Bunu tam sayılı kesre çevirirsek 3 tam 4 bölü 5 olur. 4 kilogramdan azdır. Doğru. C şıkkı yatak odası için 5 kilogramdan fazla boya kullanılmıştır. 11 bölü 2'yi tam sayılı kesre çevirdiğimizde 5 tam 1 bölü 2 olur. Bu da 5 kilogramdan fazla olduğu için doğrudur. D şıkkı salon için 6 kilogramdan fazla boya kullanılmıştır. Şimdi 13 bölü 2 bunu tam sayılı kesre çevirdiğimizde 6 ton 1 bölü 2 olur. Bu da 6 kilogramdan fazla olur. Bu da doğrudur. Yanlış olan A olduğu için doğru cevap A şıkkıdır. 10. soru. Kenar uzunlukları 30 cm olan kare şeklindeki mavi ve sarı renkli iki kart aşağıda verilmiştir. Bu kartların her ikisi de dikdörtgen şeklinde ikişer parçaya ayrılıp daha sonra her bir renkteki kartları birer parça atılmıştır. Kalan mavi ve sarı parçaların kısa kenarlarının uzunlukları sırasıyla uzun kenar uzunluklarının 3 bölü 5'ine ve 1 bölü 3'üne eşit olmuştur. Kalan parçalar uzun kenarları ortak olacak şekilde birleştirildiğinde elde edilen dikdörtgen aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi mavi parçaya bakalım. Şöyle kesildiğini düşünelim. Buraya bir kat diyelim. Şimdi bu kısa kenarın uzun kenara oranı 3 bölü 5 olacakmış. Bir kat bölü 30 eşittir 3 bölü 5. Şimdi bunu 6 ile genişlettiğimizde bir katı 18 buluruz. Demek ki mavinin kısa kenarı 18 olacak. Sarıya bakalım. Sarıyı da aynı şekilde şöyle bölelim. Bu sefer buraya M diyorum bakın. Sarı kartonun kalan kısmının kısa kenarının uzun kenarına oranı 1 bölü 3'müş. O halde buradan M'yi 10 buluruz. Şimdi bu ikisi birleştirildiğinde şıklara bakalım. Mavide 18, sarıda 10 santimetrelik kısım olacak. Doğru cevap C şıkkıdır. 11. soru. Boş bir tarlanın 4'te 1'ine domates, 8'de 5'ine salatalık, kalan kısmına ise patlıcan ekilmiştir. Buna göre patlıcan ekili kısım tarlanın kaçta kaçıdır? Domates ekilen kısım 1 bölü 4, Salatalık ekilen kısım 5 bölü 8. Bu ikisini toplayalım. Payda eşitledik. 2 bölü 8 artı 5 bölü 8 7 bölü 8 oldu. Şimdi bahçenin tamamına 8 bölü 8 dersek 7 bölü 8'i çıkardığımızda geriye 1 bölü 8 kalır. Bu patlıcan ekili alandır. Doğru cevap A şıkkıdır. 12. soru. Uzunlukları 8 bölü 9 metre ve 13 bölü 3 metre olan kırmızı ve mavi ipler aşağıda verilmiştir. Buna göre mavi ipin uzunluğu kırmızı ipin uzunluğundan kaç metre fazladır? Mavi ipin uzunluğu 13 bölü 3, kırmızı ipin uzunluğu 8 bölü 9. Çıkarma yapacağız. Bunu 3 ile genişletelim. 3 kere 13, 39 bölü 9 eksi 8 bölü 9. Çıkarma işlemi yaptığımızda 31 bölü 9 buluruz. Bunu da bileşik kesire çevirdiğimizde 3 tam 4 bölü 9'a eşit olur. Doğru cevap B şıkkıdır. 13. soru. Şekildeki sayı doğrusunda 4 ile 5 sayıları arası 20 eş parçaya ayrılmıştır. Üçgen bulunduğu noktaya karşılık gelen bir kesri temsil etmektedir. Buna göre üçgen kesrine karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kaçıncı olduğunu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. O halde üçgen 4 tam 13 bölü 20 olacaktır. Şimdi bunu 5 ile genişletelim. 4 tam 65 bölü 100 oldu. Bu da 4,65 olarak gösterilir. Doğru cevap C şıkkıdır. 14. soru, aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur denmiş. A şıkkına bakalım. A şıkkı yanlış. B şıkkı da yanlış. C şıkkı da yanlış. D şıkkı 0,09, 0,42, 0,60. Evet, bu sıralama doğrudur. Doğru cevap D şıkkı. 15. soru. Doruk 85,25 TL parası ile satış fiyatları 25,5 TL olan kalemden ve 16,9 TL olan silgiden birer adet satın almıştır. Buna göre Doruk'un kalan parası kaç liradır? Evet, kalem 25,5, silgi 16,9. Bu ikisini toplayalım. Burası 4 olur. Burası 12'nin ikisi elde var 1. Burası da 4 olur. Şimdi Doruk'un toplam parası 85,25. Bir kalem ve bir silgi 42,4 lira tuttu. Şimdi çıkaralım. Buraya bir sıfır yazabiliriz. Burası 5 olur. Burası 2'den 4 çıkmaz. 12'den 4 çıktı. 8 kaldı. Burada 4 kaldı. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. 8'den 4 çıktı. 4 kaldı. Evet. Doruk'un kalan parası 42,85 liradır. Doğru cevap B şıkkıdır. 16. soru. Ece bir şişe sütün 6 bölü 15'ini kek yapmak için kullanmıştır. Buna göre Ece sütün yüzde kaçını kullanmıştır? Evet. 6 bölü 15 Yüzde kaç? Burayı bulacağız. Önce 6 ile 15'i sadeleştirelim. Her ikisini 3'e böldüğümüzde 2 bölü 5 olur. Bunu da 20 ile genişlettiğimizde 40 bölü 100 buluruz. Demek ki %40'ını kullanmış. Doğru cevap C şıkkıdır. 17. soru. Görseldeki 1, 2 ve 3. kutularda başlangıçta sırasıyla 50 adet, 80 adet ve 20 adet tabak vardır. Bu kutulardan birinci kutudaki tabakların sayısının %20'si ve ikinci kutudaki tabakların sayısının %75'i alınıp üçüncü kutuya konuluyor. Buna göre son durumda üçüncü kutuda toplam kaç adet tabak vardır? Birinci kutuda 50 adet vardı. Bunun %20'sini bulalım. 50 çarpı 20 bölü 100. Sıfırlar sadeleşti. 2 kere 5 10. Buraya 10 adet birinci kutudan geldi. İkinci kutuda 80 tane var. Bunun %75'i alınmış. Şimdi 75 ile 100'ü sadeleştirirsek 3'e 4 olur. 80'i 4'e bölersek 20 olur. 20 ile de 3'ü çarparsak 60 olur. Evet, ikinci kutudan da 60 tane geldi. Toplam 70 tane geldi. Burada da 20 tane vardı zaten. O zaman son durumda 3. kutuda 90 tane tabak olmuş oldu. Doğru cevap A şıkkıdır. 18. soru. Kareli zemin üzerinde K, L, M, N ve P noktaları verilmiştir. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A noktası. K noktası P noktasının 3 birim solunda 1 birim aşağısında. Evet. 1, 2, 3 sol, 1 aşağı. Bu doğru. B şıkkı. L noktası K noktasının 4 birim sağında 2 birim aşağısında. Evet. K'nin 4 birim sağı 2 birim aşağısı. Evet, bu da doğru. C şıkkı. N noktası M noktasının 4 birim solunda 3 birim yukarısında. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Evet, bu da doğru. D şıkkı. M noktası L noktasının 2 birim sağında 5 birim yukarısında. 1, 2. Hayır. Bakın 1 birim sağında olacak. Şurası yanlış olmuş. Sonra 1, 2, 3, 4. Bu da yanlış olmuş. 1 birim sağında 4 birim yukarısında olmalıydı. Doğru cevap D şıkkıdır. 19. soru. Kareli zemin üzerinde AB doğru parçası ve K, L, M, N, P noktaları verilmiştir. AB doğru parçası ile eşit uzunlukta olan bir doğru parçası elde edebilmek için K, L, M, N ve P noktalarından ikisi bu doğru parçasının uç noktaları olacak şekilde birleştirilecektir. Buna göre elde edilen bu doğru parçası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi AB doğru parçasına baktığımızda şurası 2 birim, burası 3 birim. P ile de M'yi birleştirdiğimizde burası 2 birim, burası 3 birim. Dolayısıyla PM doğru parçasıyla AB doğru parçası birbirine eşittir. Doğru cevap D şıkkıdır. 20. soru. Kareli zemin üzerinde KR doğrusu ve OL, OM, ON, OP ışınları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dik açıdır? A şıkkı LON açısı. LON açısı şurası dik açı değil.
B şıkkı NOR açısı. NOR açısı şurası. Evet, burası dik. Tamam. Doğru cevabı bulduk. B şıkkı. C şıkkı KOP açısı. KOP açısı şöyle bir açı. Bu da dik değil. D şıkkı LOP açısı. LOP açısı da bakın şuradaki açı. Bu da dik değil. Doğru cevap B şıkkıdır.